Bir kesik.
Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları.
Kesik de onu bir.
Sadece İsmail ustalar değil, vicdanlı ve merhametli. Birçok ustalarımızda vicdan ve merhamet şurada yatıyor arkadaşlar. Diskleri değiştirmeyen torna ettiren, kampanaları değiştirmeyen torna ettiren, balataları çaktıran, komple değiştirmeyen birçok vicdanlı ustalarımız var. O ustaların bıraktığı malzemeleri göstereceğim size. Burası Topkapı Erka Balata demiştik. Gördüğünüz gibi balatalar çıkıyor yenisi. Tamirci bir kardeşimiz bırakmış. Tornası yapılmış. Diğer tamirci kardeşlerimizin bıraktığı tornası yapılmayan ve sırasını bekleyen kampanalar var arkadaşlar. Böyle. Bir dakika. Pabucuyla birlikte satılan balatalar da var. Ama ustamız demirini temizliyor ve yenisi çakılıyor. Size örneğini göstereceğim şimdi. Birçok ustamız gelmiş. Bunu sabah ben çaktırmıştım, hatırlıyorum. Gördüğünüzü. Birçok ustalar balata çaktırmış. Bunların hepsi çöp arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kampana balataları böyle çakılıyor. Çöpe koyuluyor. O gün atılıyor arkadaşlar. Ustalarımızın isimleri yazılıyor. Görüyorsunuz. Fişleri üzerinde. Demek ki ufak araba ve büyük araba ustamız iki tane sökmüş. Tornası yapılmış. Buradaki ustamız da vicdanlı ve merhametli bir insanmış. Çünkü Renault grubunda e, bilyasıyla birlikte, A B S'siyle birlikte satıldığı için bayağı bir pahalı. Onun için bir arkadaşımız Renault kavraması yaptırmış. Debriyaj kavraması. O sahibini bekliyor. Fabrikaların makinalarında balata var arkadaşlar. Şöyle balata var. Bunlar yapılmış, çakılmış. Çakılmış balata kampanyaya göre ayarlanıyor. Tornası yapılmış. Ben de iki tane getirdim arkadaşlar. Sıramı bekliyorum. Her şey sırayla burada. Parayla hiçbir şey yok. Sırayla. Kamyon tekeri arkadaşlar. Tornası yapılıyor. Gördüğünüz gibi böyle vinç yardımıyla kaldırılıyor ve kampana tornası yapılıyor. Hemen koşarak gidiyoruz. Yetişebilirsek. Ana bitti lan.
Şöyle göstereyim size. Havalı makina kendisi basıyor. Çuf çuf diye perçinleri eziyor. Hoppala. Evet ülkemin güzel insanları. Anlayacağınız müşterisini koruyup kollayan ülkemizde sanayilerde birçok ustalar var. O ustalara saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.